Allah buğdayı nurundan, arpayı da kendi kıymetinden yaratmıştır. Buğday, nurun, arpa, kıymetin temsilidir. Ekmek ise bu iki rahmetin birleşimidir. Ekmeğe ve buğdaya saygı göstermek, Allah'ın bereketini cezbetmektir. Ekmek yere düştüğünde alınır, öpülür, başa konur. Çünkü bizim saygımız ekmeğin maddesine değil, onu verene dairdir. İsraf edilen her bir buğday tanesi, çiftçinin sabahın ayazındaki emeği, fırıncının sıcak ocaktaki alın teri ve toplumun bir damla teridir. Bu bilinci çocuklarımıza öğretmeliyiz. Bu kadim saygı yalnızca Anadolu'ya mahsus değildir. Orta Asya'da, ata yurdumuzda da ekmek hala kutsal bir emanettir. İsrail'de Yahudi halkı özellikle Şabat sofralarında halah ekmeğini dua ile karşılar. Çünkü bilirler ki ekmek Tanrı'nın bir lütfudur. Bugün israfla anılan Amerika, 100 yıl önce ekmeğe büyük saygı gösteren bir ülkeydi. Büyük buhran döneminde insanlar bir dilim ekmek için saatlerce sıra bekliyordu. Amerika'nın kalkınmasında bu nimete duyulan hürmetin büyük payı vardı. EKMEĞE SAYGI, sofraya, emeğe, toprağa ve en çok da Allah'ın bereketine saygıdır. Bu değeri yaşatmak, korumak ve çocuklarımıza aktarmak bizim görevimizdir. Çünkü ekmek bir dilim değil, bir milletin duasıdır.
Like and share.